M H P'li Fethi Yıldız dün dikkat çeken bir X paylaşımı yapmıştı. X'te bir paylaşım yapmıştı. Türk-Kürt birlikteliğimizi anlatırken Özer'in, yani Esenyurt Belediye Başkanı'ndan bahsediyor, Ahmet Özer'in kaynak göstererek hoca doğru söylemiş ifadesini kullanmıştı. Bugün gazeteci İsmail Saymaz da şöyle yazmıştı. Özer bırakılırsa, bugün görülen duruşmadan bahsediyor, terörsüz Türkiye'nin demokratik Türkiye ile tamamlanması için adım atılmış olacak. Şimdi Cüneyd Bey, önce sizinle başlayalım. Bir hukukçu gözüyle sizden bir değerlendirme almak istiyorum. Şimdi Özer'in bırakılması, daha doğrusu terör soruşturmasından bırakılması, tutukluluğunun devam ettiğini altını çizeyim. Demokratik Türkiye için adım atılmış bir adım olarak, bir hukukçu olarak görüyor musunuz?
Şimdi Helin Hanım, şöyle bir durum var. Son birkaç yazıdır da bunun üzerinde durmaya çalışıyorum. Hatta devam da edeceğim bu bağlamda. Bu şu anlamda önemli. Ee, daha önce de e, Terörsüz Türkiye Komisyonu oluştuğu zaman veya Terörsüz Türkiye ile ilgili süreç gündeme geldiği zaman herkesin kafasında bir mevzuat veya mevzuatın buna uyarlanması biçiminde bir çalışma şekli olacağı düşünüldü. Ee, ilk baştan beri üzerinde durduğumuz ve özellikle bu geçiş sürecinde, yani silah bırakmanın tescil edilmesiyle silah bırakma sürecinin başlaması arasındaki evrede neler olabilir bu hukuki olarak dediğimizde karşımıza tam da bugün gerçekleşen olay çıkıyor, durum çıkıyor. Birincisi şu, içtihatlar. Yani yargının olaya bakış açısındaki bir değişikliğin e, bu gündemle beraber, rahatlamanın getirdiği e, durumla beraber değişme ihtimalinin olabileceği. İkincisi de bu süreçle ilgili bir takım idari tedbirler, idari kararlar ile sürecin bu aşamasının e, kotarılabileceği kanaatindeydik. Bu e, Ahmet Özer'in hakkındaki tahliye kararının da bunun en somut göstergesi olarak değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim ben. E, tabii bu şu demek değil, yani burada e, netleşmiş veya kent uzlaşısının e, bir e, terör siyaset bileşimi ol, olmadığı yönünde bir tescil veya bunun ilanı şeklinde değerlendirmemek gerekiyor. Bunu şuradan okumak gerek, gerektiği kanaatindeyim. O da şu, e, Türkiye'de konjonktürün değişmesiyle ilgili olarak Cumhurbaşkanı'nın cumartesi günü yaptığı açıklamadan sonra devletin temel kurumları da iş ve işleyişlerinde artık bu yönde daha rahat bir bakış açısıyla adım e, atabilirler. Çünkü tehdidin ortaya kalkmasından e, bahsetmekle kalmadı Sayın Cumhurbaşkanı. Tehdidin ortaya kalk, ortadan kalkmasından sonra Türkiye'nin nasıl bir vizyonla hareket edeceğine dair bir çerçeve çizdi. E, ama şöyle bir e, sorun da var. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu da ileride bir mevzuat değişikliği konusu olacaktır. O da e, Türkiye'de veya dünyada e, Terörün etkin pişmanlık hükümlerinin uygulanabilmesi için, özellikle Türkiye için söyleyelim bunu, e, bir örgütün kendini feshetmiş olması durumu hiç düşünülmemiş. Çünkü böyle bir şey olmamış. Türkiye'de bir ilk. Bir örgüt kendini feshediyor. Bizim etkin pişmanlık hükümleri e, aktif ve faal olan bir örgütün çökertilmesi veya ona ilişkin bilgilerin verilmesi halinde e, bu hükümden yararlanılabileceğini ortaya koyuyor. Dolayısıyla sanki mevzuatta ilerleyen adımlarda, ilerleyen durumlarda örgütün kendisini feshetmesi halinde e, ya değerlendirmenin nasıl olacağı veya bu konuyla ilgili bir yargı, e, bir yargı kararının gündeme gelmesinin mümkün olup olamayacağı veya doğrudan bu konunun bir yasayla düzenlenip düzenlenmeyeceği tartışmasında e, hep birlikte yaşayacağız. E, burada e, özetle şunu söyleyebilirim. Ahmet Özer hakkındaki tahliye kararı e, adımların, e, P K K tarafından atılan adımların devlet tarafından olumlu karşılanmaz, karşılandığını ama bunun da bir ihtiyadi olarak bir mevzuat altyapısıyla değil, yargı kararlarıyla çözülmeye başladığına dair bir işaret olarak değerlendirilebilir.
Şimdi o zaman biraz daha açalım Cüneyd Bey. Ee, benim de size soracağım sorulardan biri şuydu mesela. Ee, silahlar bırakıldı, örgüt tasfiye edildi. Bu açıdan değerlendirildiğinde mesela ortada bir örgüt kalmamış oluyor. Siz de diyorsunuz ki mevzuatta hani örgütün kendini feshetmesi gibi bir durum olmadığı için e, haliyle şimdi bu süreçte ortada örgüt kalmazsa e, bu kent uzlaşısı davalarının hepsi tamamı düşer mi diye de ben size aslında aklımda olan bir soruydu yöneltmek istiyordum. Sadece Ahmet Özer değil, mesela çoğunlukla şu an tabii e, yolsuzluk soruşturmaları gündemde ama biliyoruz ki İmamoğlu sürecinde de gözaltına alındığında ikinci bir dosyada kent uzlaşısı dosyasıydı. Dolayısıyla böyle bir dosya da var. Bunun içerisinde başka isimler de var belli ki. Dolayısıyla e, dediklerinizden şunu anlıyorum. E, Ahmet Özer'le hakkında verilen karardan da hareketle e, böyle bir bu dosyanın düşebilmesi için yani e, örgütün kendini feshetmesi bizim mevzuatımızda daha önce görülmüş bir durum olmadığı için bunun bir örneği yok ama böylesi bir durumda o zaman bir yasayla düzenleme, bir mevzuat değişikliği gibi bir duruma mı ihtiyaç var? Doğru mu anlıyorum? Bu kent uzlaşısı davası e, geneli ne olacak bu durumda?
Çok yerinde bir soru. Onu da şöyle bir e, izah edeyim. Tabii bu konunun siyasi yönünü e, Hüseyin Üstadımız daha net bir şekilde ortaya koyacaktır ama hukuken şöyle bakarız biz olaya. Şu anda P K K terör örgütü müdür? Hukuken halen terör örgütü.
Evet.
Sebebi, terör örgütü olmasını iki unsur üzerine oturtabiliriz. Birisi yargı içtihatları bir örgütün terör örgütü olduğunu ilan eder. P K K ile ilgili bununla, buna, buna dair birçok e, karar var. İkinci konu ise idari olarak Milli Güvenlik Kurulu, MİT'in, MİT'ten aldığı raporla Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı'na tavsiye eder ve bir Milli Güvenlik Kurulu kararına dönüşür bu. E, bu kararda bir yapının örgüt olduğunu gösterir. İkincisini örnek, en yakın örnek FETÖ'nün e, örgüt olarak ilan edilmesi.
Hı hı.
E, burada e, tartışma şu noktada düğümleniyor. Bu konunun mevzuata alınması, mevzuat haline getirilmesi için bazı durumların gerçekleşmiş olması lazım. Onların başında da şu geliyor. Örgütün gerçekten feshine dair güvenlik birimlerinin başta Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ortaya bir kabul raporu gibi dediğimiz bir raporu koyması lazım. Bu rapor ortada olmadan yargının da e, kendi ref, kendisini e, bir şekilde refleks göstererek bu işin içerisinde P K K'nın terör örgütü olmadığını tescil edebilecek bir karar vermesi mümkün değil. Bizim mevzuat sistemimizdeki durum bu. O zaman biz neyi bekleyeceğiz? İdari anlamda P K K'nın tasfiyesinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi organları tarafından kabulünün ilanını bekleyeceğiz. Ondan sonra bu dediklerinizin tartışılma zemini doğabilir.
Hı hı.
Ama şu yolda olabilir. Sizin yasal değişiklik dediğiniz hususla ilgili bir antiparantez belirteyim. E, hiç bunlara girilmez ama devlet e, komisyon aracılığıyla, Terörist Komisyon, Terörist Türkiye Komisyonu aracılığıyla birkaç maddelik ön bir paket çıkarır. Bu pakette de şöyle bir madde geçer. Feshini ilan eden örgütlere ilişkin olarak etkin pişmanlık hükümleri kıyasen uygulanır dediği andan itibaren yargı da başta bu e, kent uzlaşısı olmak üzere diğer konularda kıyasen bu konuyu uygulamaya başlayabilir.
Hı hı.
Bunların tamamı üzerine e, saatlerce konuşulabilir ama e, bu ana aksın dışında bir çözümün de olduğu kanaatinde değilim. Bunun tali unsurları, bunun değişik unsurlarının gündeme gelebileceği e, kanaatindeyim. Çok örnek veya çok teknik bilgi verip de e, izleyicilerin kafasını karıştırmak istemiyorum ama ana ana e, unsuru budur.
Tamam.
Ya e, öncelikle bir kabul müessesesinin e, oluşması ve devletin bunu ilan etmesi, ilan ettikten sonra bu ilan ediliş üzerine ya içtihatlarla ya da yasal düzenlemelerle konunun netliğe kavuşturulması. Ama şunu söyleyeyim, giden bu olumlu havada, gelişen bu olumlu havada Ahmet Özer'in tahliyesine e, sadece ve sadece tamam bu sorun çözüldü, bitti, her şey şeklinde bir anlam yükleyemeyiz. Ama iyiye gittiğini, konunun doğru gittiği ve devlet tarafından da konunun net bir şekilde okunduğu ve e, feshe dair süreçle ilgili P K K'nın attığı adımların olumlu bulunduğuna ilişkin bir basit işaret bir şey, şey olarak değerlendirebiliriz.
Peki. Şimdi Cüneyd Bey, az önce siz dediniz ki mahkemenin daha rahat bir bakış açısına kavuşmuş olabilme ihtimalinden bahsettiniz. Şimdi acaba bu mahkemenin daha rahat bir bakış açısına kavuşması şekli AİHM kararları içinde geçerli olabilir mi? Şöyle bir hatırlatma yapayım. AİHM sekiz Temmuz'da e, Selahattin Demirtaş için yeni bir hak ihlali kararı vermişti. Hatta bunun üzerine DEM de harekete geçti. E, DEM, Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer siyasetçilerin tahliyesi için de bir başvuruda bulundu. Ne dersiniz, bu daha rahat bakış açısı AİHM kararları içinde e, özellikle bu demli siyasetçilere dair uygulanabilir mi? Eğer uygulanacaksa bunun prosedürü nasıl işler?
Tabii bunu konuşmak için biraz erken. Ben biraz önceki konuyla ilgili bir e, cümle söyleyip bu, buraya bağlamak istiyorum. O da şu, e, C H P'nin veya kent uzlaşısının oluştuğu dönemde Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrı var mıydı yok muydu? Şimdi anakronizme kaçıp meseleyi bura, buranın üzerinden tartıştırmanın hiçbir faydası olmadığı kanaatindeyim.
Hı.
Silah bırakmanın kayıtsız ve şartsız gerçekleşmesi talebi mesela C H P'den kent uzlaşısı kapsamında gitti mi yoksa tam tersine bir durum mu vardı? Yani burada unsur şudur: terör örgütünün terör örgütü olmaklığını kabul edip bunun üzerinden mi bir siyaset geliştirildi? Yoksa şu anda terör örgütü kendisini feshederek terör yapısı dışına çıktığı için mi e, AK Parti ve M H P e, onunla bir retorik geliştirebiliyor veya oturup konuşacağız diyebiliyor?
Ha, siz bunu şey için mi diyorsunuz? AK Parti için helal, C H P için mi haram e, sözü üzerine diyorsunuz?
Bu tabii. Tabii.
Tamam.
Ya bu evet bu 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 bağlama getir, getirmek gerekiyor. Çünkü aynı konu aslında hukuki durum için de geçerli. Şimdi örgütün kendisini feshetmesiyle beraber e, rahatlama dediğim de yargının veya mensuplarının daha önceden bu konuyla ilgili bir baskı altında olduğu anlamında değil. Şunu kastediyorum. Yargı terör örgütü olarak ayakta duran bir yapının varlığı durumunda vereceği kararla olmadığı durumda vereceği karar birbirinden farklı olacak. Çünkü burada bir e, yeni bir mevzuat ihtiyacı, biraz önce anlattığım gibi, veya bu yeni durumu yorumlama ihtiyacı doğacak. Rahatlama dediğimiz mesele bu. Yani terör e, örgütünün yapısal olarak ortadan kalktığı durumla karşı karşıyayız. AİHM kararları içinde veya bir başka buna benzer dosya içinde henüz bir şey söylemek erken olur. Ama şunu görüyoruz, şunu biliyoruz, şunu biliyoruz.
Neden erken olur?
Türkiye'nin AİHM kararlarıyla bu meseleye veya AİHM kararlarının Türkiye'deki bu soruna e, tırnak içerisinde bir şifa olmadığı, bir çözüm olmadığını da geçmişte gördük. Türkiye'nin AİHM kararlarıyla değil, kendi hukuki normatif düzenlemeleriyle bu meselenin altından kalkacağına, kendi yolunu çizeceğine, yani AİHM kararını uygulamak bu safhada bence dünkü konuşmadan sonra veya e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalardan sonra hukuki anlamda daha basite indirgemek, indirgemiş oluruz meseleyi. Ben daha farklı bir angajmana, angajmandan, e, angajmanın oluşabileceği kanaatindeyim. E, onun için Türkiye'nin de AİHM kararları
Bir dakika Cüneyd Bey, tam anlayamadım. Yani şöyle mi diyorsunuz? AİHM bu kararı verdiği için bu uygulanmasın. Yani bu Türkiye'nin kendi yasalarıyla hani bir yeniden yargılanma sonucunda mı uygulansın demek istiyorsunuz? Yani AİHM bu kararı verdi. Biz bunu mecburen uyguladık. Çünkü biz e, hani mahkemeye de zaten tarafız üzerinden değil. Hayır, ben yargılamayı yeniden yapıyorum ve bu yargılama sonucunda karar veriyorum şeklinde mi olmalı demek istiyorsunuz?
bu da olabilir, bu da olabilir. Yani AİHM kararını da uygulayabilir e, mahkemeler. Ama ben e, konuşulan zeminin e, A İ H M'in kararlarının uygulanabilmesi veya uygulanmaması tartışmasından daha önemli bir yere işaret ettiğine işaret ettiğini bahsetmek istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum özetle. E, A İ H M kararları geçmişte Türkiye ile Türkiye'nin bu meselesiyle ilgili herhangi bir sorunu çözmek, Türkiye'nin problemlerini anlamak veya bunun üzerinden meseleye bakmamıştır. Türkiye'de bir sorun vardır ve bu sorunun bazı zaman A İ H M kararlarının bir siyasallaştığı bir dönemi gördük. Yani Türkiye'de Türkiye ile ilgili verdiği karar farklı ama bir başka ülkeyle ilgili verdiği karar farklı. Onun için Türkiye'nin Demirtaş meselesi de dahil olmak üzere birçok bu konuyla ilgili sorunu A İ H M kararlarına bile ihtiyaç duymadan kendisinin çözebileceği bir evreden e, evreye, evreye işaret ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
A İ H M kararı bu konuda biraz tali kalır ve bu konunun dışında kalır. Hatta belki A İ H M kararlarının bu mesele içerisinde tartışılması e, bence e, doğru da olmaz. Çünkü Türkiye'de şu anda konuşulan konu temel kardeşlik ve e, beraberliğin, birliğin e, arttırılması. Bu kapsamdaki bir düzenlemeye veya bu kapsamdaki bir konsept sadece meseleyi Demirtaş üzerinden değil, buna benzer diğer dosyalar üzerinde de tartışmaya açacak. E, ama bunun hemen olması, bir anda olmasını beklemiyorum ben. Dediğim gibi burada sadece bir ufak bir iz gördük ama e, biraz daha meselenin, özellikle bu silah bırakmanın e, biraz daha tescillenmesi ve kamuoyunda kanıksanması lazım. E, ardından Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun göreve başladığını ve bu görevin sonuçları, sonuçları olarak birinci perdede, birinci elde bazı düzenlemelerin, bazı e, çerçeve çizimlerinin e, ortaya çıkmasıyla beraber e, biz belki bu A İ H M kararlarını bile tartışmaz e, duruma e, gelebiliriz şeklinde bir değerlendirme e, var. Tabii şu anda bunları netleştirmek veya bunların içini doldurmak için biraz erken.
Siz diyorsunuz ki Türkiye kendisi bu süreç içerisinde kendi kararlarını verip de zaten bu işlemleri gerçekleştirmeli. A İ H M buna yapın dedi diye yapmış olmamalı. Ama velev ki varsayalım ki Cüneyd Bey, A İ H M e, bu kararı verdiği için Türkiye'de bunu uyguladı. Şimdi bu durumda bahsettiğim diğer isimler, işte Osman Kavala veya başka isimler. Burada şunu diyebilir mi yargı, Türk yargısı? Bu isimlerde ben A İ H M kararını evet uyguluyorum ama bu isimlerde A İ H M kararını uygulamıyorum deme durumu var mıdır? Veya dediği takdirde bu hem hukuki olarak hem de hani e, toplum gözünde bir tartışmayı sizce, bunu da yazar kimliğinizle sormak istiyorum size, toplum gözünde de bir tartışmaya sebebiyet verir mi?
Zaten Helin Hanım şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti A İ H M'e ben bu kararları uygulamıyorum diyerek o belirttiğiniz isimler üzerinden uygulamıyor.
Evet.
Daha doğrusu uygulamıyorum da demiyor aslında Türkiye. Uygulamıyor bunu fiilen uygulamıyor ve uygulamama gerekçesinin de haklı bir takım unsurları var.
Tamam.
Çünkü bazı kararların siyasi olduğunu düşünüyor Türkiye ve e, kararların yazımına da baktığımızda e, aynı durumun başka ülkeler için farklı yorumlandığını ama Türkiye gündeme gelince farklı olduğu düşünüyor. Şimdi burada temel bir nokta var. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Türkiye'nin P K K ile e, yürüttüğü süreçte oluşan durumların tamamını Türkiye'deki tüm terör örgütleri konsepti çerçevesinde değerlendiren bir bakış açısı var. Bu hatalı. Yani sanki biz tüm terör örgütleriyle e, bir şekilde bu süreci yürütüyormuşuz gibi. Hayır. Burada P K K söz konusu. O zaman P K K silah bıraktığı için kerim devlet anlayışının karşılığını alabilir.
Hı hı.
Diğerlerinin böyle bir karşılık alması mümkün değil. Bu da teknik bir konudur. Şimdi siz bir terörle ilgili bir düzenleme yaptığınızda bir parti bunu götürüp Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü zaman ilgisiz alakası başta FETÖ olmak üzere biraz önce saydığınız dosyalar da bu kapsama girebilir. Bu sefer hukuki bir garabet veya terörle mücadele konseptinde biraz önce Hasan Bey'in söylediği o esneme dediğimiz durumun doğması söz konusu olabilir. Onun için Türkiye'de odağın silah bırakmış P K K ve onun uzantılarıyla ilgili bir süreç olduğu düşüncesini hiç akıldan çıkarmamak gerekiyor. Onun için AİHM kararları, tabii AİHM kararları veya bunun uygulanması meselesini tartışmak e, aslında bu odağı kaçırmanın bir e, türü.
Çerçeve ona göre çizilmeli. Hı hı.
E, onun için baş, başta da söylediğim gibi Türkiye şunu yapacak çok basit bir şekilde: P K K ile ilgili sorun oluşturabilecek veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın cumartesi günü yaptığı konuşmada ihtiyacı duyduğu mevzuat çalışmalarını ortaya koyacak ve bunun üzerinden meseleye bakacak. Onun için AİHM kararının uygulanıp uygulanmaması veya AİHM kararının kimlere karşı uygulanıp uygulanmaması bence Türkiye'de çok tali bir mesele haline almıştır. Asli mesele e, şu anda P K K'nın silah bırakması ve silah bırakması sonucunda bunun tescil edilmesinden sonra geliştirilecek hukuki argümanlar ve bu sürecin kerim devlet olması sebebiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi üstüne, kendi kendisine yüklediği sorumlulukların neler olduğu kapsamındaki düzenlemeler. Bunun dışındakiler pek tabii bir hukuki argüman olarak ortaya konulabilir ama ben o zaviyenin daha ilerisinde bir e, aşamadan e, devletin meseleye baktığını değerlendirmek.
Hı hı.